Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranlarınızda olacak. Az sonra Galatasaray'la devam ediyoruz. Başlıklara bir bakalım önce ve sonrasında da Sivasspor karşılaşmasının yankılarını aktaralım. En güçlü yerinden vuruldu diyor Fotomaç gazetesi. Cimbom, Muslera'nın tüm çabasına karşın Ankaragücü ve Sivas karşısında kalesinde tam dört gol birden gördü. sekizde sekiz yaptığı periyotta rakiplerine sadece üç gol izni veren sarı kırmızılı ekipte Fatih Terim operasyona hazırlanıyor. Donk'un üç hafta olmayacağı, sağ bek sorununun kronikleştiğine dair haberlerde yine Fotomaç gazetesinde dikkat çekiyor. Burada sahada yine aynı şekilde dikkat çeken bir başka ayrıntı, Hürriyet gazetesi ona vurgu yapmış. Yürümenin bile zor olduğu sahada nasıl oynayacağız? Belhanda'nın bu Twitter'da paylaştığı mesaj çok konuşulmuştu gerçekten. Hürriyet gazetesinde bu aktarılmış. Instagram'da kendine bakacağına statla ilgilen sözleri e, burada haberleştirilmiş, vurgulanmış. Ve Belhanda'nın Milliyet gazetesinin ifadesine göre topun ağzında olduğu ifade ediliyor. Sivas maçı sonrası yöneticiler Instagram ve Twitter'da dolaşmak yerine zeminle ilgilenmeliler diyen Galatasaraylı futbolcunun sözleri bardağı taşırdı. Bunu saygısızlık olarak değerlendiren yönetimden oyuncunun cezalandırılması ve kadro dışı bırakılması gündeme geldi. Ve Belhanda'dan geri vites başlıklı haber Sabah gazetesinde zehir zemberek açıklamalarının yönetimi kastetmediğini ifade etti. iki milyon euroya da imza atarım şeklinde bir haber var. Biliyorsunuz sözleşmesi sona ermişti, eriyor. Belhanda'nın e, yeniden sözleşme imzalayacak mı, imzalamayacak mı, kalmalı mı, yoksa gitmeli mi? Görüşlerinizi bizlerle T R T İlk Baskı Twitter, İlk Baskı T R T Instagram hesaplarından aktarabilirsiniz. Beşiktaş'la ilgili başlıkları da sizlerle paylaşacağız ama önce gelin Sivasspor karşılaşmasının yankılarına bakalım.
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a FIFA'dan müjde. Luyindama için tazminat. Galatasaray Afrika Uluslar Kupası elemelerinde on sekiz Kasım iki bin on dokuzda oynanan Gambiya ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti arasında oynanan mücadelede sakatlanan Luyindama için FIFA'ya başvurmuştu. Sarı Kırmızılı Kulüp başvurunun olumlu sonuçlandığını ve FIFA'nın sigorta şirketinden kendilerine yedi yüz otuz altı bin euro yani yaklaşık altı nokta yedi milyon T L ödeneceğini açıkladı. Umarım bu paranın hepsi stat zemini için harcanır da artık şu stadı da Galatasaray'a yakışır şekilde düzenleyebiliriz.
Galatasaray'da da sağ bek sorunu bitmiyor. Defansın sağında Galatasaray'ın şansı bu seneye gitmedi. Fatih Terim gözünden yaralanan Omar dahil bu sezon dört farklı sağ bek kullandı. Kaptırdığı top yüzünden maç sonrasında Martin'in yaptığı iş iş değil diyen Fatih Terim Linnes'in üstünü çizdi. Ama dört oyuncudan beklenen katkı bir türlü gelmedi. Linnes otuz bir kez Emre Kılınç'tan sonra en fazla kötü kontrol yapan Galatasaraylı. Yedlin geldiğinden beri üç kez adam geçmeye çalıştı. Sadece birinde başarılı oldu. Bu hafta büyük ihtimal sağ bekte DeAndre Yedlin olacak. Umarım güzel performans ortaya koyar da bir daha Linnes izlemek zorunda kalmayız. İngiltere Mbaye Diagne'yi konuşuyor. Premier Lig'in yıldızlarını geride bıraktı. Devre arasında Galatasaray'dan West Bromwich Albion'a transfer olan Mbaye Diagne İngiltere'de adından söz ettirmeye başladı. Küme düşme hattından kurtulmak isteyen West Bromwich'in gol sorununu çözmek isteyen Senegalli forvet Premier Lig'in yıldız golcülerini geride bırakmayı başardı. İşte o istatistik. Premier Lig'de kümede kalma mücadelesi veren West Bromwich Albion'un Opta verilerine göre West Bromwich Albion formasıyla yalnızca bir kez rakip ağları sarsan Mbaye Diagne buna rağmen an itibariyle Premier Lig'de en yüksek gol beklentisine sahip oyuncu konumunda. Süre aldığı sekizlik maçında dört nokta altmış üç değerinde X G yakalayan Mbaye Diagne'nin ardından ikinci sırada bulunan Gabriel Jesus dört nokta yirmi üç X G karşılığında dört gol atmayı başardı. Üçüncü sıradaki Muhammed Salah'ın ise dört nokta iki puanı var. Mbaye Diagne'ye çok güzel pozisyonlar geliyor, çok iyi vuruşlar yapıyor fakat rakip takımın kalecileri de bir devleşmeye başladı. Bir türlü topu ağlara gönderemiyor. İnşallah güzel performans sergiler de onu satmayı başarırız. Galatasaray'da flash Belhanda gerçeği. Galatasaray'da iki iki biten Sivas karşılaşmasından sonra yayıncı kuruluşa konuşan Younes Belhanda'nın sözleri gündeme oturmuştu. Belhanda Twitter'da, Instagram'da kendilerine bakmak, basında ne oluyor araştırmak yerine zemin konusunu çözmeliler diyerek yönetime hedef almış ancak bu sözleri kulüp tercümanı tarafından çevrilmemişti. Faslı on numara dün de sosyal medya hesabına başkan, başkan yardımcısı ve yönetim kurulu hakkında konuşmadığımı belirtmek isterim. Sahaya daha çok bakım yapılması gerekliliğiyle ilgili stadyumdan sorumlu insanlara yönelik konuştum mesajını yazdı. Takım arkadaşlarına kulüp bana sahip çıkmıyor diyerek dert yanan otuz bir yaşındaki oyuncu Galatasaray'daki geleceğini düşünerek geri adım attı. üç milyon üç yüz elli bin euro ücrete sahip Belhanda daha önce yeni sözleşme için iki milyon üç yüz elli bin euro talep etmişti. Sabahın haberine göre yıldız futbolcu menajeri aracılığıyla iki milyon euroya imza atmaya hazır olduğunu söyledi. Kulüp ise bir buçuk milyon eurodan yukarı çıkmadı ve taraftarlar arasında beş yüz bin euroluk fark kaldı.
Galatasaray'da Fatih Terim de operasyona başlıyor. O istatistik dengeleri bozdu. Galatasaray'da işler tersine döndü. Son maçında Sivasspor'u ağırlayan Galatasaray rakibiyle iki iki berabere kaldı. Son iki maçta beş puan kaybeden Sarı Kırmızılar bu sonuçların ardından liderlikten de oldu. Cimbom son iki maçında özellikle savunmada büyük açıklar verdi ve kalesinde tam dört gol gördü. Halbuki sekiz karşılaşmada sekiz galibiyet alırken rakiplerine sadece üç gol izni vermiş ve zirve yolunu aralamıştı. Teknik direktör Fatih Terim savunmada yapılan bireysel hatalar yüzünden cumartesi günü oynanacak Kayserispor deplasmanında yeniden savunmaya değişiklikler gidecek. Sivasspor'un ilk golünde geri pası kısa düşen Martinez ile performans düşen ve sakatlanan Ryan Donk bu hafta yok. Tecrübeli hoca Kayserispor karşısında yedek kalması eleştiri toplayan Luyindama ile Yedlin'e forma verecek. Sivasspor maçında gördüğü sarı kartla cezalı duruma düşen Younes Belhanda yerine Emre Kılınç yeniden ilk on bire girecek. Onyekuru ve Gedson Fernandes için ise hafta içinde yapılacak idmanlara göre karar verilecek. Ama beklentinin altında kalan ve tepki çeken Gedson'ın da kesilmesi ve yerine de Arda Turan'ın forma şansı bulması bekleniyor. Falcao da maç sonrası açıklama yaptı. Galatasaray pes etmez. Galatasaray'ın Sivasspor'la iki iki berabere kaldığı maçta iyi bir performans gösteren Radamel Falcao iki gol birden atmıştı. Fatih Terim'e teşekkür eden Falcao, güzel bir duygu, uzun bir aradan sonra sahaya dönmek. Fatih hocama, tüm takıma teşekkür ederim. Hep destek oldular ve sahalara geri döndüm dedi. Galatasaray'a yardım etmek için elinden geleni yapacağını ifade eden Falcao, Allah'a şükürler olsun iyi döndüm. Kendimi saha içinde rahat hissettim. Yapmam gereken şey takım arkadaşlarıma yardım etmekti. Şu an tek düşündüğüm bir sonraki maçta takım arkadaşlarıma yardım etmek. Galatasaray olarak asla pes etmeyeceğiz ifadelerini kullandı.